Bira bismillah. Arkadaşlar merhaba. Geçen yıl Haziran ayında Denizde Kirlilik adıyla bir video paylaşmıştım. Haziran bulabilirsiniz YouTube kanalımda. İlk fark edenlerden biriyim aslında ama böyle bir şey olacağını bilmiyordum. Çünkü az önce bir balıkçıya da sordum. Ondan da onay aldım. 2004'ten beri ben Marmaris'ten döndüğümden beri böyle bir şey görmedim. Haftanın minimum 5 günü ben sahile iniyorum. Böyle bir şey görmemiştim. Dedim böyle bir şey gördün mü? Dedi görmedim. Uzun yıllardır böyle bir şey yoktu dedi. En az 20 yılın dedi biliyorum böyle bir şey yok. Ben de aynısını söylüyorum zaten. Bura bir çevre felaketi yaşıyor. Müsilaj adıyla. Size şöyle anlatayım. Koku yok. Görüntü bir felaket. Burası şimdi durgun bir alan. Kartal Marina olacak alanın önündeyim. Yine o binaları göstereyim. Burası Kartal Marina olacak alanın önü. Yunus. Yunus bölgesi. Durgun su. Burada çıkış olmadığı için de burada yoğun bir kirlilik var. Ama denizin 2-3 katman sadece sahil değil, Kartal tarafından rüzgar vurduğu için Pendik'e doğru 2-3 ayrı katman halinde Pendik'e müsilaj geliyor. Oradan da öteye gidiyor. Hatta Ege sahillerine, Balıkesir, Mudanya taraflarında olduğunu da öğrenmiştim. Şöyle bir bakın. Gerçek bir felaket. Hatta size bir de durumun komedisini de yapacağım. Çapsız birine İstanbul hediye edildi altın tepside. Böyle sorumsuz, tamam mı? Yöneticilikle alakası olmayan, ki ben bu kişinin 3. yılında görevden alınacağını söylemiştim. Defalarca yazdım, anlattım. Çünkü burayı İstanbul ona 10 gömlek, 50 gömlek fazla, tamam mı? Şöyle göstereyim önce bir rezilliği. Görün. Böyle yapış yapış, tamam mı? Koyun yününü suya batırırsınız ya, birebir o. Bak yakından görün. Koyun yünü var gibi bir durum var. Suyun üstünü tamamen kapatıyor. Şimdi komediyi de göstereyim. Tabi bu işin esprisi konuyla bağlantısı yok ama görüyorsunuz soyadı İmamoğlu. Evet. Şimdi devam edelim. Orada kısaca bir gerçekleştikten sonra merkeze geleceğim. Burada öbür alana göstereceğim ama şurada bir alan gez. Size şöyle göstereyim müsilajı. Böyle kimse göstermedi. Etkisini göstereyim size. Bak. Bildiğin plastik gibi.
Görüyor musunuz? Müsilaj bu. Böyle inanılmaz. Balıklar yer falan diyor arkadaşlar. Bunu balık yemez arkadaşlar. Bunu var ya. Bunu hiçbir canlı türü yiyemez. Sadece orası değil ha. Hani demeyin bir yerden kaptırdı diye. Al. Bak. Görüyor musunuz? Şöyle bir durum. Bura sahile vurmuş dalgayla. Dalgadan sonra burada kurumuş kalmış. Bir tabaka olarak. Tabaka oluyor resmen. Tekrarlıyorum, koku yok. Suyun üstünü kapatıyor. Ve bunun temizliği çok basit. Az önce Instagram kanalımda canlı yayında onu anlattım. Bana bir kişi versinler. Bir tane de kayık. Burayı bir saat içerisinde temizlerim arkadaşlar. Bir saatte burayı tertemiz ederim. Çünkü suya batmıyor. Suyun üstünde, yüzeyde kalıyor. Güzel yanı o, en azından suyun üstünde kalması, biliyor musunuz? Bak şuraya gelin. Görüyor musunuz? Şu müsilaj işte. Bak. Elimi değemem çünkü çok leş bir şey. Yani böyle hani müsilaja değdim falan deyip takipçi artırma derdimiz yok, şükürler olsun. Görüyor musun? Leş bir şey. Bildiğin leş. İstanbul'u teslim ettiğin zihniyet bu. Sonra bir de işin ilginci, buradan kenara çekilip hükümete vurmaya çalışıyor. Çapsız. Bir tane gazeteci vardı dün. Onun üstü, ben de altına yuh dedim. Yuh. Hani insan birini öldürür, tamam mı? Sonra onun üstünü kapatmaya çalışır. Bir hatası vardır, onu gizlemeye çalışır. Bunlarda o da yok. O da yok. O da yok. Yani insan hatalıyız, tamam. Bir hata ettik. Temel atmama töreni yaptık. Bir de alkışlattırdı. Salak salak güldüler falan. Ortamda böyle bir şeyler yaptılar. Üzülüyorum ya. Üzülüyorum yani. İstanbul böyle olmamalı arkadaşlar, bakın. Bunun siyaseti falan yok, onu da söyleyeyim. Bunun siyaseti yok. Bu İstanbul'u seven bir kişinin isyanı. Ben başka konularda çok eleştirdim. Mesela çim olayı ben yıllardır yazıyorum. Belki 10 yılı aştı. Çimin bir katliam olduğunu, çam dikmenin katliam olduğunu, çocuk bahçelerinde, bu çocuk oyun bahçelerinde zeminin plastik olmasının bir intihar gibi bir şey olduğunu, çocuklara kanserojen malzeme üstünde oynatmanın intihar olduğunu habere yazdım, anlattım. Videom var. YouTube kanalımda, bu kanalda var. Tabii bunlar ilgisiz, önemsiz şeyler. Ancak böyle patladıktan sonra oluyor. Geçen sene ben bu kirlilik olayını Haziran ayında İstanbul'da denizde kirlilik diye verdim. Geçen Haziran'da, tam 11 ay önce bir videom var, orada var. Şöyle görün. Tekrar edeyim şurada. Kapatacağım zaten. Şöyle. Bak.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Müsilaj dedikleri bu. Hani öyle balık yer, zararsızdır diye bir şey yok. Bu alan niye bu kadar pis? Çünkü bu alan koy, içeride kalmış. Hatta dışarıda da size göstereyim. Hızlıca yürüyeyim arkadaşlar. Orayı da görün. Belge olarak kalsın. Az önce oradaydım.